Anne babasını genç yaşta trafik kazasında kaybetti. Yaptığı evliliklerde defalarca şiddet gördü. Burnu kırılan ve kaşları yanan Nesrin Güzel yaşadıklarını geride bırakmak ve yeniden doğmak için Melek'le büyük değişimde.
Çok duygulandım. Çok değişmiş.
Çok güzel olmuş.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Evet değerli konuklarımız, geldik Melek programının en heyecanlı yerine, büyük değişime. Bize müracaat eden sevgili Nesrin Güzel birazdan stüdyomda olacak ama ben sevgili konuğum Pakize Suda'yı bırakmadım. Çünkü o çok hoş, çok güzel bir kadın ve onun gözü bizim için önemli. Estetik duyguları zengin.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Ee, canım benim ve burada çok sevgili doktorlarım var biliyorsunuz. Harikalar yaratıyorlar her hafta bize. Hemen tekrar size tanıtıyorum. Artık tanıyorsunuz hepiniz ama sevgili Doktor Belma Şahin, estetik ve plastik cerrahi uzmanı. Hoş geldiniz sevgili Belma Hanımcığım.
Hoş bulduk.
E, hemen ortada Nihat Dik var efendim, medikal estetik uzmanı ve hemen yanımda Suzan Yavaşça var, diş hekimi. Evet. Şimdi Nesrin Güzel'in bir hayat hikayesini birlikte izleyelim mi sizlerle? Bakalım ne mutsuzlukları varmış. Sonra stüdyoya alacağım, inanamayacağız herhalde, ben de görmedim daha. Geliyor.
Yıllara meydan okuyacak. Yaşadığı acı günleri geride bırakacak. Gözleri umutla bakacak.
Melek'le Büyük Değişim'de bu haftaki şanslı konuğumuz Nesrin Güzel oldu. Şimdi onu yakından tanımak için hemen evine konuk oluyoruz.
kırk yaşındaki Nesrin Güzel'in hayat mücadelesi henüz on yedi yaşında bir çocukken başlamış. Ailesinin ölümü onu derinden sarsmış.
Annemi babamı e, trafik kazasında kaybettim çok ani bir şekilde. Üç kardeşim vardı benden küçük. E, onlarla ilgilenmek zorunda kaldım. E, onlarla ilgilenirken e, kendimden vazgeçmek zorunda kaldım. Çok geceler aç yattığımı bilirim. Komşularımız gizlice kapıya kömür bırakırlardı. Odun, yiyecek. Dördümüz bir yorganın altında sarılıp yatıyorduk. Üşüdüğümüz için soba yanmıyor. Bir kanepeye dördümüz beraber sarılır yatardık.
Üç çocuk annesi Nesrin Hanım'ın acıları bunlarla da bitmemiş. Talihsiz iki evlilik geçiren genç kadın yıllarca eşlerinden şiddet görmüş.
Karşıma çıkan ilk insanla evlendim. Hiçbir şey yokken ortada dayak yiyordum. Elimden alıyorlardı. Eğer sesimi duyarlarsa. Duymazlarsa sabaha kadar odanın bir köşesinde buz gibi ağlaya ağlaya yatıyordum.
Aradan birkaç yıl geçtikten sonra ikinci eşimle tanıştım. O evlilikte gördüğüm şiddetten dolayı aldığım darbelerden üst dişlerimde e, kayıplarım oldu. Burnum kırıldı. Dişlerimden dolayı çok uzun süre yemek yiyemedim çünkü ekmeği bile kesmiyordu artık dişlerim.
Nesrin Hanım şimdilerde mutlu. Bir buçuk yıl önce tanıştığı eşi Necati Bey'le yaşama yeniden başladığını söylüyor.
Yaşadığım bu kadar zulümden sonra, bu kadar eziyetten sonra e, dünyada böyle bir adamın kalmış olabileceğine de inanmadım. Gerçekten çok iyi bir adam. Yani e, o benim hayattaki şansım diye düşünüyorum. Onu çok seviyorum. <laughs> Siz benim eşimden sonraki ikinci büyük şansım oldunuz. Adınız gibi büyük bir değişimle inşallah e, fark yaratacaksınız hayatımda.
Nesrin Hanım'ı kusursuz bir vücuda kavuşturmak için kolları sıvıyoruz ve soluğu Doktor Nihat Dik'in kliniğinde alıyoruz.
Konuğumuzun basen ve bacak bölgesindeki selülit problemini radyofrekans ve soğuk lazer tekniğiyle çözeceğiz. Nesrin Hanım'ın selülitlerinden tamamen kurtulması sadece on seans sürecek.
Nesrin Hanım'ın Melek'le büyük değişimdeki yolculuğu estetik merkezinde devam ediyor.
Bugün Nesrin Hanım'ı gençleştirmek için medikal estetik hekimi Doktor Nihat Dik'in yanındayız. Neler yapacağız Nihat Bey Nesrin Hanım için?
Bu bölgelere botoks yapacağız. Kaz ayaklarımız var. Bu bölgelere de botoks yapıp biraz kaşlarımızı kaldıracağız derken burada kaşlarımızın çok iyi olmadığını görüyoruz. Buralara da kalıcı makyaj uzmanımız kalıcı makyaj yapacak. Burun dudak çizgileri var. Görüyorsunuz. Bunları halledeceğiz. E orta yüzümüzde biraz çökme var, görüyorsunuz. Elastikiyet kaybı var ve biraz nem kaybı var. Bunun için de örümcek ağı yapılacak.
Ve sıra geliyor Nesrin Hanım'ı yüzüne yakışacak harika bir burna kavuşturmaya.
Burun kökün daha çökük, biraz yükseltilecek. Burun ucunda asimetriler var. Bu kıkırdak yapılarda özellikle bu travmaya bağlı olabilir. Burun sırtındaki eğrilik gibi. Bunu diğer yapılarla uyumlu hale getireceğim.
Ve birazdan Melek Stüdyosu'nda.
Hakikaten merak ediyorum. Bakayım nasıl gelecek Nesrin Güzel. Merak ediyor musun Pakize?
Çok ediyorum, vallahi ediyorum.
Vallahi ben de ediyorum. Hadi.
Bakayım bunlar ne yaptılar yani bu Barbie'ler.
Ay Barbie bebek gibiler
Barbie bunlar.
Ben ortadan çıkayım da Barbie'ler.
değil mi?
Artık sana da sana da bir şey bulacaktım, bulamadım. Ne diyeyim dedim.
Ay Allah'ım, yakışıklı Apollo.
<laughs> Böcek ve kelebek.
Evet, evet.
Yakışıklı, hadi o, estağfurullah.
Hemen geliyor efendim. Nesrin Güzel geliyor. Ben de ilk kez sizlerle birlikte göreceğim.
Bu da yine bir şey değil mi kıyafet?
Canım benim, çok güzel olmuşsun Nesrin'cim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sen mutlu musun? En önemlisi bu.
Çok, çok mutluyum.
Ha?
Çok.
Mutlusun.
İnanılmaz mutluyum.
Biz de sizleri mutlu ettiğimiz için çok mutluyuz. Ne diyorsun Pakize?
Ay bakayım hayatım sana. Ay çok güzel evet yani.
Değil mi?
Heyecanlı mısın sen? Çok kalbim çarpıyor.
Çok heyecanlı.
Ah kıyamam ben.
Evet, çünkü eşimi görmedim. Uzun zamandır eşimi göreceğim birazdan.
Ha, bakın eşi hiç görmedi.
Özledin mi eşini? Hay Allah yarabbim.
Yani bu süreç e, zarfında hiç görmedi. Biliyorsunuz hikayesini dinledik. Çok acılı e, seneler yaşamış. İki tane eşinden şiddetle boşanmış.
Evet.
Şiddet dolayısıyla değil mi?
Evet, evet.
Şiddet gördüğü için. Şimdi çok mutlu. Ben hemen doktorlarıma dönüyorum. Ee, sevgili Nihat Bey, sizle başlıyorum.
Evet.
Ee, Nesrin'e neler yaptınız da böyle güzelleştirdiniz?
Vallahi Nesrin e, ne yapmadık ki? E, bayağı uğraştık değil mi Nesrin Hanım?
Çok haklısınız hocam.
Nesrin Hanım'a e, öncelikle e, şey yaptık, bir zayıflama e, şeyine programına dahil ettik, değil mi?
Evet.
E, zayıflama aşısı e, başladık. Selülitlerle ilgili e, bayağı bir uğraştık. E, onlar herhalde bayağı iyi durumdadır, şimdi göremiyoruz ama e, onun haricinde yüzüyle ilgili epey bir şeyimiz var. Kaşlarımız e, çok hüzünlü ve çok e, kötüydü. Onları önce bir sildik, kaşlarını sildik e, şeyle, e, lazerle. Ondan sonra yeniden güzel kaş yaptık Nesrin Hanım'a. Daha sonra botoks yaptık.
Ekranda da görüyoruz zaten Nihat Hoca'nın yaptığı işlemleri.
Evet, evet. E, şu an e, görüyorsunuz botoks e, uyguluyoruz. Onun haricinde göz altları e, bayağı çöküktü. E, herhalde çok zor günler geçirmişti. Bayağı sıkıntılı günler geçirmişti. E, o e, şey e, üzüntüler e, gözlerinin altında çöküntü şeklinde hemen görünüyordu. E, hemen onları e, şey yaptık. Dolgu malzemeleriyle doldurduk.
Doldurdunuz mu onlarla?
Evet. Işık dolgusu kullanıyorum oralara. Çok da güzel oluyor. Onun haricinde burun dudak çizgileri yine çok şeydi, çöküktü. Onları e, şey yaptık, e, doldurduk.
Güzel olmuş, evet.
E, yüz inceltme botoksu yaptık Nesrin'e. Biraz e, ya, ya, örümcek ağının haricinde bir de yüz inceltme botoksu da yapmak durumunda kaldık.
Örümcek ağı yaptınız.
E, tabii ki e, yine şey yaptık. E, Örümcek ağı da uyguladık.
Bu söyledikleriniz ameliyat değil değil mi? Ameliyat, ameliyat.
Hayır değil değil.
Bunların hepsi ameliyatsız e, medikal estetik uygulamalar.
Ha. Peki o, onu nasıl yaptınız bilmiyorum.
E, ameliyat kısmını Belma Hanım yapıyor.
Bir şeyde en son söylediğinizi, en son söylediğinizi.
<laughs> Örümcek ağı ve yüz inceltme botoksu.
Ha, yüz inceltme botoksu da mı var?
Yüz inceltme botoksu, evet, yüz inceltme botoksu da var.
Bak bak görüyoruz orada, bak nasıl yapıldı.
Bu cilt e, şeydi, e, cilt düzensizliği ve cildinde çok lekeler vardı. O lekeleri düzeltmek için karbondioksit fraksiyonel lazer uygulaması yaptık.
Hmm.
E, o uygulamayı gördük az önce.
Çok başarılı olmuş. Ellerinize sağlık
Lazer peeling oldu.
E, vallahi ellerinize sağlık.
Nihat Hoca. Hemen Belma Hoca'ya geliyorum. Ayol gencecik hoca demeye utanıyorum yani. Bakar mısın hayatım? Burun estetiğini ge- gerçekleştirdi.
Teşekkür ederim. Ee, Nesrin Hanım bana geldiği zaman çok mutsuzdu. Zaten Nihat Bey ile birlikte çalışıyoruz. Birlikte değerlendirdik. Ee, burnuyla ilgili çok büyük şikayeti vardı. Burnunun şeklini hiç beğenmiyordu. Ee, bildiğiniz gibi e, yüzde güzelliği temsil eden en önemli organlardan, yapıdan bir tanesi de burun. Ee, tabii ki buruna güzel diyebilmemiz için, yüze yakışan bir burnu anlayabilmemiz için baktığımızda ilk etapta burnu görmemeliyiz.
Hmm.
Eğer direkt bir yüzde burun dikkatimizi çekiyorsa e, bu burun ya daha yüze göre büyüktür, ya yüze göre daha küçüktür ya da işte bu hikayesinde olduğu gibi yaşadığı travmalara bağlı birbirleri arasında orantısızlık, eğrilikleri vardır.
Mesela benim hiç belli olmaz burnum ilk bakışta.
Tabii ki sizin iri güzel gözleriniz var.
Ay!
İlk etapta e, çok doğru.
Ben de sana bir şey söyleyeyim. Estetiksiz tek kadın olabilirsin yani. Bu işleri yapan.
Evet hayatım, ben e, böyle böyle alıştı
Tek, tek. Herkes seni
Hayır, e,
insanlar bana.
çok seviyor hayatım. Çok güzelsin sen.
<laughs> Canımsın benim.
espri yaptınız ama doğru bir noktaya e, parmak bastınız.
Hmm.
Sizin gözleriniz zaten ilk etapta dikkat çekiyor. Güzel burun sonra insana baktıkça e, ah ne hoş yüzü, yüzüne yakışan anlamına geliyor.
Hmm. Şimdi bana böyle küçücük bir burun yakışmaz.
E, yakışmaz tabii, yüz orantınıza göre sizin burnunuz size yakışıyor.
Evet.
Ancak daha çok yüze yakışmayan, çok iri, çok küçük ya da asimetriler varsa burun yapısında, hani kemi, kemiğinde kırık var mesela, kıkırdakları hasarlanmış çünkü çok darbe almış yüzüne.
Hı hı. Hı.
Aynen ameliyatta da gördüm.
Ah canım, dayaklar mı yedin de o darbeler alındı?
Ee, tabii, tabii.
Maalesef evet.
Elleri kırılsın inşallah.
İnşallah.
Yani.
Evet ve e, Nesrin Hanım'ın burnunun zorluğu şuradaydı bir de. Burnu yüzüne göre çok kısaydı. Evet, böyle kartal pençesi dediğimiz bir burun sırtı vardı, eğriliği
Evet, evet,
Gaga gibi ha.
vardı.
evet.
Ee, onu düzelttim fakat e, normalde insanlar burnunu küçültmeye gelir. Estetik ameliyat dendiği zaman burun estetiği, burnumuzu küçülteceğiz, burnumuzun ucunu kaldıracağız. Ama ben Nesrin Hanım'a bunda tam tersini yaptım. Burnunu uzattım, burnunun ucu daha yukarıdaydı, aşağı indirdim. E, bu konuda ameliyat zordu ancak evet,
Bakayım. Doğal bir burun olmuş.
Çok doğal olmuş.
evet
Evet.
Çok.
Hiç kimse inanmaz yani.
kendisine çok yakışıyor ve daha iki hafta oldu.
Evet. Hmm.
Yani evet, bir üç ay sonra bu burun tabii ki çok çok daha
Daha da inecek o tabii. Tabii.
Canım benim.
güzel oturacak.
Evet, ellerinize sağlık.
Ee, evet, nefes almasında evet çok mutlu olacağım.
Süper olmuş. Hemen geliyorum e, diş hekimimiz Suzan Yavaşça'ya. Evet sevgili Suzan Hanımcığım, bu çiçekler için teşekkür ederim. Her hafta beni şımartıyorsunuz.
Rica ederim.
Ee, şeyden de aldım. Sevgili Doktor Belma'dan da çok güzel bir hediye aldım yine.
Güle güle kullanın.
Sağ olun efendim. Evet.
Sevgili Nesrin ciddi travmalar almıştı gerçekten. Hayatında olduğu kadar yüzünde de ciddi ağız çene bölgesinde travmaları vardı. Önce e, cerrahi girişimlerle gerekli tedavilerini bitirdik. Sonra üst yapıya, estetiğe geçtik. Ben vitrin diyorum her zaman, yüzümüzün e, aynası olan dişler. Sonra o bölüme geçebildik. E, orayı da zirkonyum altyapılı estetik restorasyonlarla şekillendirdik. E, beyazlatmalarını yaptık. Daha öncesinde zaten gerekli implant tedavileri yapıldı, gerçekleştirildi. Ona daha dolu, daha dinamik, daha şık, yüzüne yakışır bir gülüş sağladık.
Ellerinize sağlık. Benim doktorlarım her hafta mucizeler yaratıyor. Gerçekten öyle. Ellerinize sağlık. İyi ki varsınız. Şimdi geldik en önemli yere. Biliyor musunuz? Sevgili Nesrin'in kocası daha Nesrin'i görmedi. Bu süreç içinde hiç karşılaşmadılar. İlk defa burada stüdyoda görecek. Onun için bu kadar heyecanlı. Hemen alalım mı Necati Bey'i? Alıyoruz, Necati Bey geliyor. Sakın heyecanlanma. Rahat ol, çok hoş oldu.
Manken gibi bak. İyi oldu adam.
Aa, ağlama. Makyajın akar.
Başka kadın almış gibi oldu.
Sakın ağlama, sakın ha. Görüyor musunuz hanımlar? Demek ki umudumuzu kaybetmememiz lazım.
Ağladın mı? Ağladınız mı?
Çok duygulandı.
Neden?
Ay canım.
Başka kadın almış gibi oldun ondan mı?
<laughs> Sevgili Necati Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melek Hanım.
Beğendiniz mi Nesrin'i?
Çok güzel olmuş.
Ah canım benim.
Çok güzel olmuş. Zaten e, benim eşim zaten çok güzeldi.
Senin için zaten çok güzel.
Ben onun e, yüzünü veya e, vücut yapısını değil. Ben onun zaten gönlünü, yüreğini seviyorum. Onun için
Ben size bir şey söyleyeyim mi hanımlar? Ee, hakikaten umutlarımızı kaybetmememiz gerekiyor. Umut çok önemlidir insan hayatında. Bakın sevgili Nesrin iki evliliğinde de çok mutsuz olmuş. Ama üçüncüsünde o kadar mutlu ki bizler için geçerli bu hala. Yani umudumuzu kaybetmeyelim.
Evet. Diyorsun yani.
Kesinlikle. Ay, peki ne hissediyorsun şimdi? Hani buradan giderken ay koluma yabancı bir kadın taktım da gidiyorum diye e, bir şey duygun var mı?
ilk başta şuradan gelirken e, karıma ne yaptın, nerede karım demek istedim ama <laughs> sonradan
Yedim onu.
Evet.
sonradan e, o olduğunu boyundan ve endamından anladım ama e,
Hmm.
Ya du- duygularımı tarif edemiyorum. Emeği geçen tüm ekibinize, tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten çok başarılı bir iş yapmışlar.
Bence de çok başarılı oldu gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Her birinize teker teker teşekkür
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Yani
ediyorum hocam. Sağ olun.
Canım benim, çok teşekkür ediyoruz. Bir de kuzenin var senin
çok çok.
Evet, <laughs> evet, evet.
burada. Gülperi miydi? Gülperi Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz. Böyle apaydınlık yüzü.
Evet.
Ne tatlı bir hanımefendisiniz.
Sağ olun.
Çok şeker.
Ne diyorsunuz?
Ben hayretler içinde kaldım. Çok duygulandım. Çok değişmiş. Çok güzel olmuş.
Ay kıyamam ben size.
<laughs> Canım benim.
Canım benim, ağlamayın. Sizi de alalım mı? İster misiniz?
Yok, sağ olun.
Ha?
Ay kıyamam ya.
Hadi bir sarılın bakayım.
Bana kadar, ne kadar iyi adam bu da, böyle bir şey olur mu ya?
Evet, iyi bir adam.
Olur tabii ya.
Evet belli,
Demek ki
Evet,
gözümüzden
Ben,
evet.
iyiler var
yüzümüzden belli.
Var,
Pakize hala.
Var mı hala ya?
ben,
var.
Umudumuzu yitirmeyelim Pakize.
Vallahi alkışlayın yani hakikaten ya.
benim
Gel, gel.
Muhteşemsin ya. Çok iyi adam belli yani.
Gülpericim gel yanımıza.
teşekkür
Teşekkür ederim.
Gel.
ederim.
Gel
O sizin
O, o
canım benim.
iyiliğiniz.
benim, o benim şansım.
Ay vallahi yok, belli belli yani.
Canım benim.
O sizin iyiliğiniz.
Siz kuzen mi? Aa, kıyamam ben size.
Gel.
Canım benim.
Ne yılmıyor yani şimdi ben öyle deyince çıkaramıyorum yani.
Görüyor musun? Kuzeni.
İnşallah.
Kıyamam ben senin maviş gözlerine.
<laughs> Evet, o benim boncuğum o.
Boncuk boncuk ağladı canım benim.
Evet. <laughs> Boncuğum o benim.
Beğendin mi Gülperi?
Evet, harika olmuş.
Ha? Canım benim.
Harika olmuş.
İyi.
Burnu da harika, yüzü. Çok güzel olmuş, sağ olun.
O zaman efendim biz bir kez daha e, Melek ekibinin bu tatlı doktorlarına huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bir cumartesi yine sizlerle birlikte olmanın e, sevincini yaşıyorum, mutluluğunu yaşıyorum ve en önemlisi bugün çok değerli bir konuğum vardı.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Sevgili Pakize Suda.
Çok mutluyum hayatım. Seni en kısa zamanda her gün görmek istiyorum.
Ben de.
Haftada iki gün geleyim sana diye.
Canımsın sen benim, canımsın sen benim. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için, programımıza keyif kattın.
Ay canım benim.
Hayatım benim. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ve size de aynı şekilde böyle mutlu, ömrünüzün sonuna kadar mutlu yaşayacağınız birlikte bir hayat diliyorum çocuklar.
Amin inşallah.
Hep mutlu olun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Dans müziği mi geliyor? Hadi bakalım bir dans edin şöyle görelim. Efendim sizlere ee, güzel bir hafta sonu diliyorum.
Evet, ne güzel bir şarkı bu.
Yarın günlerden pazar. Pazarınız güzel geçsin. Keyifli geçsin. Hoşça kalın diyorum.
<laughs> Yerim seni ben.
Çok şükür.